Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın onayladığı genelgeye göre lise son sınıf öğrencileri velisinin okul müdürlüğüne yazılı olarak başvurması halinde 45 günü aşmamak kaydıyla izinli sayılabilecek. Böylece lisans yerleştirme sınavına hazırlanan lise son sınıf öğrencilerine zaman baskısı yaşamadan hazırlık sürecinde derslerine daha iyi motive olmaları, sınav stresinin olabildiğince azaltılarak sınavlara psikolojik olarak daha rahat girmeleriyle gerçeğe uygun olmayan beyan ve diğer suretle rapor alınmasını önlemek amaçlanıyor. Bakan Nabi Avcı'nın imzaladığı genelgede özürlü ve özürsüz devamsızlıklarla okul yönetimince verilen izinlerin toplamı 45 günü aşamaz. Kaza, ölüm, doğal afet, yangın, gözaltına alınma, tutuklanma ve uzun süreli tedaviyi getiren hastalıklar nedeniyle yapılan devamsızlıkların özürlü devamsızlıktan sayılabilmesi için özrün resmi kurumdan alınacak belgenin 5 iş günü içinde okul yönetimine bildirilmesi gerekiyor. Zorunluluk hallerinde özrün bildirim süresi okul yönetimince uzatılabilir bilgisi yer alıyor.